Herkese selam, ben F B A, Fadime Banu Akbez. Hadi sırasıyla dolar Türk Lirası, Euro dolar, altın, Bitcoin ve Ether hakkındaki özel haftalık teknik analizime geçelim. Geçen hafta dolar Türk Lirası karşısında beklediğimiz gibi yükseldi ve on dokuz nokta elli üç seviyesinde yeni tarihi zirve yaptı. Bu hafta on dokuz nokta kırk yedi üzerinde işlem gördüğü sürece on dokuz nokta elli beş on dokuz nokta altmış dört aralığını kıracak ve ardından yeni tarihi zirveler yapmaya devam ederken ikinci meşhur hedefimiz olan yirmi altı nokta doksan yediye doğru yola çıkacak görünüyor. Destek on dokuz nokta kırk on dokuz nokta otuz yedi bölgesinde. Hedeflerimize doğru bir düzeltmeye ihtiyaç duyarak mı yoksa ihtiyaç duymadan mı gider? Geçen hafta Euro dolar karşısında doji formasyonu yaptı ki bu ya bir nokta on altı yetmiş beş direncine giden yolun yarısı olduğunu işaret ediyor veya bir düzeltmeyi tetikleyeceğinin sinyalini veriyor. Doji formasyonu ne demek olduğunu bilmiyorsanız lütfen bu videonun sonuna bir bakın. Bu hafta bir nokta on on yedi seviyesinin altında kalırsa bir nokta sıfır dokuz otuz altı bir nokta sıfır dokuz sıfır sekiz aralığındaki alıcıları ziyaret edebilir ve ardından bir nokta yirmi on bir hedefimize doğru giderken bir nokta on yetmiş altı bir nokta on bir yirmi bölgesini kırmak üzere geri dönebilir. Aksi takdirde bir nokta sıfır yedi elli beş oldukça önemli bir destek. Alıcılar çoğunluğa mı sahip? Geçen hafta altın iki bin seksene sıçradı ve ardından vurguladığımız daralan üçgen üzerinde kapandı. Daralan üçgen formasyonu ne demek bilmiyorsanız lütfen bu videonun sonuna bir bakın. Bu hafta iki bin yirmi dört iki bin on altı bölgesinin altında olursa bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz yetmiş aralığında alıcı kalıp kalmadığına bakmak için iki bin desteğini kıracaktır ve iki bin beş yüz otuz beş hedefimize yönünü geri çevirecektir. Hedefimize ne kadar hızlı ulaşır dersiniz? Geçen hafta Bitcoin beklediğimiz gibi değer kaybetti. Bu hafta yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesinin altında kalırsa yirmi yedi bin altı yüz yirmi yirmi altı bin dokuz yüz on aralığını kırar ve sonra yirmi altı bin yirmi beş bin beş yüz bölgesinde iner. Direnç yirmi dokuz bin dokuz yüz seviyesinde. yirmi beş bin civarında yeterli desteği bulacak mı yoksa yirmi üç bin seviyesindeki alıcıları ziyaret etmesi gerekecek mi? Geçen hafta Ether beklediğimiz gibi geriledi. Bu hafta bin dokuz yüz seviyesinin altında oldukça bin sekiz yüz altmış beş desteğini kıracaktır ve sonra yedi yüz seksen bin yedi yüz yetmiş bölgesinde iner. Direnç bin dokuz yüz altmış üç seviyesinde. yedi yüz civarında yeterli desteği bulacak mı yoksa bin altı yüz bin beş yüz aralığındaki alıcıları ziyaret etmesi gerekecek mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada yanlış bir şey mi yapıyorum? Çünkü her hafta toplam yirmi dilde özel analizimi ücretsiz paylaşmaktan memnunum ve umarım faydalanıyorsunuzdur. Yine de izleyenlerin yüzde doksanı abone değil. Öyleyse bunu lütfen yorumlarınızda paylaşın ki kendimi güncelleyebileyim. Yok ise daha fazla kişiye ulaşmak için desteğinize ihtiyacım var. Ve bunu sadece kanala abone olarak yapabilirsiniz.
Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Hele ki pazar akşamları on birdeki ilk gösterimleri hep birlikte izlememiz için. Tamamen ücretsiz olarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Ve unutmayın, kullandığım bazı temel terimlerin açıklamaları Instagram profilimdeki terim adı altında öne çıkanlar kısmında kaydoluyor. Takipte kalın. Son olarak Türkiye'deki yıkıcı iki depremi hatırlatmak isterim. Sadece dokuz saat içinde ve her ikisi de yedi buçuk büyüklüğünden fazlaydı. Lütfen Türkiye için bağış yapmaya ve dua etmeye devam edin. Durumun kısa özeti ve nasıl bağış yapabileceğinizi anlatan içerikli videomun bilgisi açıklama kısmında aşağıda. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.